Oluyor bana. Aha. Üstüm geri geldi. Senin de gelmiş. Gel. Bunu ben tanıyorum. Gel buraya. Hırsız. Hırsız gel. Gel gel gel, polisim ben, gel. Lan ben polis. Ay. Gel.
Baba!
Gel gel, buradayım.
Bekle.
Şimdi ev alalım, tamam mı?
Bekle.
Dur. Bankaya gidelim. Bizim hesapta bir sürü para gözüküyor. Bak gel. Görüyor musun? Bizim hesapta bir sürü para var.
Bakayım baba.
Bak.
Ama çok baba araba
Evet gel. Bankaya gidelim.
Artık burada.
Dur.
Bekle baba.
Bir tane araba alalım. Biz polis olacağımız için bundan alacağım ben. Gel.
Geliyorum.
Gelsene.
Ay! Anne. Dur bir dakika.
Neredesin sen? Yanıma gel, yanıma. Allah'ım bu kız beni de... Heh, tamam. Şimdi bankada para çekmeye gideceğiz. Viyu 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 viyu. Sesimizi açalım biraz. Ha. Lambaları da yaktık. Şimdi bankaya gidiyoruz.
Dur. Polis varken de ben de polis olayım.
Gel.
Geldim baba.
Tam arabayı kapattım. Şimdi ben kartımla para çekeceğim. Tamam mı? Dur, kartım neredeydi benim? Aa, o da gitmiş. Yine mi fakir olacağız?
Baba! Baba geldim.
Polis. Yine mi sen geldin? Şşt. Oğlum sen bizle derdin ne? Kaç kaç. Kızım. Kızım ölmedik ölmedik. Kızım ölmedik, taklit yapıyoruz inansın gitsin diye. Hayır. Eyvah.
Geldim.
Allah. Ölmedik ki. Gel oğlum gel. Kork lan. Kaç.
Aa!
Kedi hırsız, kedi hırsız, kedi hırsız. Kedi hırsız. Baba, bu ne şimdi araba? Bu nasıl bir? Aa baba, neredesin?
Bomba koyacağım arabasına.
Baba, kedi hırsız, kedi hırsız. Yakalıyor.
Gel, elimde bomba var, hırsız kaçma.
Sıkıntılı gel, sıkıntı, sıkıntı.
Hayır, dur dur. Bir dakika. Polis arıyor. Alo polis, ne oldu? Gerçekten mi? Tamam. Arkadaşlar polis bize diyor ki siz alın paranız şeyde diyor. Aha, orada ne yapıyor? Gel sen, gel gel, ne yapıyorsun sen? Önce bunu patlatayım, gerisi kolay.
Baba neredesin? Bulamıyorum seni. Bulamıyorum. Neredesin?
Şşt, öl. Gelsene.
Baba seni kaybettim. Neredesin?
Buradayım bak, bomba koyuyorum şuraya.
Geldim.
Gel.
Baba araba çalmışlar.
Bu kim? Merhaba. Ha, pasta. Gel bakayım. Polis bize dediği için oradadır belki. Gel. <sighs> Orada. Arkadaşlar gidip alalım hemen. Gidip alalım hemen. Doğa. Kameraya oturduk. Çıkalım şu kameradan. Çıktık ve paramız.
Baba.
Bak paramıza. Dur şimdi yanlış anlamasınlar. Üstünü kapatayım da şöyle. Dur üstünü kapat. Nasıl kapatılıyor? Dur bir dakika. <gasps> Paramız yine gitti.
Araba bıraktım. Düşürdüm.
Tamam bir dakika.
Bak yok hadi.
Hadi gel gidelim. Ne alalım?
Bilmem hiçbir şey yapmıyor.
Ne alalım? Polis olalım mı?
Olur.
Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce? Söyle bakalım.
Polis.
Tamam gel. Seni ama okula yazdırmam lazım yarın.
Sen bence polis olma, dur. Şu eşyaları bir alayım da polis olayım. Aa, bir dakika. Ya vallahi teşekkür ederim. Arkadaşlar polis olmasan en iyisi komutan ol dediler ve oldum. Sen polis ol. Sen yardımcımsın. Silah alalım. Silah aldım ben. Sen silah alma. Sen şundan al. Ya bak sen kelepçe al.
Ya ne kadar mutlu, şu çocuğa bakın ya. Şu çocuğa bakın ya. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Diğer videolarımı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Dırıt dırıt. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyum. Tut tut dırıt tut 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 tut. Arkadaşlar polis olduk. Ya çok mutluyum ya. Çok mutluyum ya.
Aa, bu da anne mi olsun?
Ben ne yaptım?
Tamam. Tamam, bir dakika. Ben bununla bir konuşayım. Arkadaşlar maalesef Türk değilmiş.
Sana benim
Gelsene. Gel.
Neyse.
Biz güzel bir ev alacağız. Hazır mısın?
Evet.
Merhaba.
Hadi kapını.
Üzüldü. Bunu evimize almamız lazım. Unuttun mu, biz polisiz. Ben komutan olduğum için zor işlerim var benim. Sen dur burada, ben araba alıyorum.
Polis ailesi kurduk valla.
Gel. Gel Ayşe.
Geldim.
<clears throat> Gider misin? Gider misin? Hırsız git.
Evet.
Onu al arabanın üstünden, al onu.
Alamıyorum.
O görür.
Geleceğim.
Bay bay hırsız. Gel gel. Gelin.
Ben de
Gel gel, anneni de al gel. Yani arkadaşımızı da al gel. Dur ben şuraya mı? Merhaba Mile. Mile. <laughs> Mile.
şöyle.
Çok güzel bir ev alacağım.
Hadi
Kendimizi idare edebileceğimiz bir ev. Arkadaşlar alıyorum. Bismillah. Bu evden korkmazlar inşallah. Kötü bir ev oldu ama.
gel.
Neredesin kız? Kız neredesin?
Hızlı kapısı yaptım.
Kız gelsene kız.
Hadi gel. Bunu şöyle söyledim.
Kız eve gel.
Bak. Git. Bunu bir hızlı kapısına koyayım da.
Sen gelince kapıyı çalarsın. Çok güzel bir ev aldım.
İyi, çok güzel ya. Vay, çok efsane.
Ha, burada polisiz biz. Mavi bize yakışır.
Okan, sokaktan pembesi varmış, tamam mı?
He? Ha. Nerede bu ya?
Aramışım. Baba.
Alo?
Sen aradın da hırsızı hapse attım. Ayşe artık yolundadır.
Tamam, sen neredesin? Sen neredesin?
Sen gidiyorum eve.
Aa, burada mısın?
Ne?
Burada mısın sen?
Evet.
Gel.
Kelepçeledim o size. İyi yapmış mıyım?
Bak bize ev aldım. Nasıl?
Güzelmiş baba, güzelmiş. Ha çiçeklerimiz solmuş.
Gel gel.
Ben çiçeklerimizi solayacağım, tamam mı baba?
Tamam. Sulanmış. Bu ölmüş. Gelsene evimize. Ya bu ev kötü.
Geldim, ben de suluyordum.
Bir dakika. Aa, elimdeki her şey gidiyor.
Ne oldu?
Alo? Ne oluyor?
Baba, yine oldu.
Yine mi? Yine mi öyle şey oluyor?